De şunu söyleyeyim. <clears throat> Brann deplasmanı.
Hı hı.
Bugünkü iç sahada Konyaspor maçı. <clears throat> Brann deplasmanına belki bugünkü kadar favori değildi. Çünkü Brann'ın gidişinden dolayı Fenerbahçe'nin de Avrupa maçlarındaki deplasman performansından dolayı, ama Brann deplasmanına dört gol, bugün dört gol, atılan sekiz gol. Fenerbahçe taraftarlar mutlu, umutlu, keyifli, geleceğe pozitif bakar bir şekilde maçtan ayrıldılar. Maçı iki bölüm halinde konuşmamız lazım. Net. İlk yarıdaki Fenerbahçe, ikinci yarıda dakika seksen yediye kadar olan bölümdeki Fenerbahçe.
Evet.
Herhangi bir Fenerbahçe taraftarı ilk yarı üç sıfır işi var. Aman uyuyayım ya. Anladım, erken uyuyayım çocuğumla mocuğumla dese ikinci yarı hiçbir şey kaybetmediler.
Hı hı.
Sadece Asensio golü pozisyonu var.
Aynen öyle.
Olay bu.
Vallahi ilk şut o zaten ikinci yarıdaki.
Evet. Başka hiçbir şey yok ikinci yarıda. İlk yarıda ama konuşulacak çok şey var. Fenerbahçe'nin konsantrasyonu, coşkusu, isteği, doğru oyun şekli, kenarları iyi kullanması, Asensio performansı, Talisca'nın eşittir skor devamlılığı. Bir şey söyleyeceğim, son iki maçta beş gol ha.
Evet.
Son iki maçta beş gol atmış Talisca var. Yalnız ankette sorduk. Siz de yüklenin. Yönlendirmeyi sevmem. Son iki maçta beş gol olan Talisca bugün de iki gol attı. Penaltıyı da tertemiz. Köşeyi bilse bile ilk yarının en iyi oyuncularından biri Bahadır. O top çıkmaz. Çok doğru bir penaltı vuruşu yerden tertemiz. Bana göre Asensio der susarım. Başka bir oyuncu.
Evet.
Ta Gündoğan Bodrum tatilinden beri uzaktan yaptığımız canlı yayınlarda. Sonra geldik. Halen Asensio transfer edilmediği dönemden beri. Ne lüksü var Fenerbahçe'nin, Asensio'yu almıyor. Böyle bir kaliteli oyuncuyu. Şunu depodan çıkarın dedik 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 dedik. Şampiyonlar Ligi gitti. Bak Şampiyonlar Ligi gitti, gelmedi. Neymiş? O dönem çok pahalıymış. Baba Şampiyonlar Ligi'ne girsen kırk milyon cepte.
Aynen.
Çıkardım paranı hani. Bak çok büyük oyuncuydu. Zor değil. Kalitesinden bahsettik. Geldiğinde neler sunabileceğinden bahsettik. Ve geldiği günden bugüne kadar da bunu sunuyor. Sağ ön, forvet arkası sekiz, altı oynadı. Sol öne koy, yine oynar. Tadic'in şut atanı dedi.
Kelime kullanın, akışkan. Yani Galatasaray'ın akması lazım orada o forvet bölgesinde, üçüncü bölge dediğimiz yerde büyük takımlar için de önemli olan şu. Zaten rak-, e, rakibiniz yedi sekiz kişiyle sizi savunuyor. Burada hareketli oyuncu olmak, defans, defansla orta saha arasında top alabilmek ve bloklar arasında top alıp çabuk dönmek, çabuk hareket etmek ve çabuk düşünmek. E, Galatasaray bunu Mertens'le çok iyi yapıyordu.
Şimdi Yunus Mertens'e göre daha genç, bir de presli oynayan bir oyuncu. Yani Galatasaray'da nasıl Torreira olmazsa olmaz, Galatasaray'ın son üç yılda, yani Yunus ne zaman olmaz biliyor musunuz? Bir teknik direktör gelir. Teknik direktörün yapısında oyunu kontrolcü anlayış vardır. Yani e, ben yavaş oynarım, nasıl olsa büyük takımım, gol atarım, daha dengeli giderim dediği anda Yunus'ta problem çıkabilir mesela bu tip oyuncularda.
Hı hı.
Yani hoca sen dur diyorum, sen gidiyorsun ama der. E, ama son dönem, son üç yılda Galatasaray şampiyon oldu ve bu sene Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olduğu maçlarda Yunus performansı var.
Hı hı.
Yani Galatasaray Yunus'tan vazgeçemez, Barış'tan vazgeçemez, Sané'den vazgeçemez, Osimhen'den vazgeçemez. Galatasaray'ın oyun karakteri bu. Dur desen durmuyorlar. Yani çünkü iki sıfır maç, hani yine Galatasaray gidişli gelişli oyun oynuyor. Ben maçı izlerken de dedim, Galatasaray yani bu. Durmaz yani, oyunu kontrol altına almaz. Şurada maçı soğutayım demez, dört beş pas, pas yapayım demez.
Hı hı.
Çünkü giden oyunculara alışmış.
Evet.
Sen dediğin gibi akışkan oyunculara, akışkan futbola alışmış bir Galatasaray var. Onun için D N A'sına aykırı şu anda. Galatasaray bunu oynayacak. Bak sezon sonuna kadar bunu oynayacak. Lemina gelince İlkay, Lemina, Torreira, belki Yunus sahada olur işte sahne sakatlıklara göre ama bu kadroyla devam edecek. Ve Galatasaray için, yani lig, lig için diyorum, e, bu öndeki dörtlü çok önemli.
Hı hı.
Hem Şampiyonlar Ligi için hem Türkiye Ligi için Yunus'un oradaki katkısı çok önemli. Ee, onun için Yunus çok şu an değerli bir oyuncu. Yani Mertens'in Mertens'in genç versiyonu diyebiliriz bunu aslında başlık olarak.
Grafiğimiz hazırsa ekrana gelebilir bu arada. Hı hı. Evet, e, bu- bugün biraz e, e, Yunus'u şeye benzettim. Eden Hazard'ın e, prime
Şartları, e, puan için çok değerli bir maç ve demoralize gidiyorsunuz Başakşehir puan kayıp, puanların kaybından sonra. E, o seyahatten sonra tabii bu maçı mutlaka kazanıp işte iki gün önce Galatasaray'ın altıya çıkarmasından dolayı hem üçe indireceksiniz hem de avarajı ikiye daha yaklaştınız. İki gol daha şu altıdan ikiye düşürdü değil mi bugün? Tabii. Evet. Bu bilinçle şimdi şöyle manşetler görüyoruz bakın bu gece ve yarın. Fenerbahçe rahat kazandı. Rahat kazanmak çok nadirdir. Rahatı yetenekli takımlar, e, bütçesi ve yetenekleri sınırlı olan takımlara karşı eğer ciddi oynarlarsa o rahat kelimesi çıkar.
Ortaya çıkar.
Rahatı sağlayan da bu yetenekli takımların maça bakış açılarıdır. Bunu aslında iki ayrı yarıdan görebiliriz.
İlk yarı çok e, top rakipteyken bakın, yani top rakipteyken ne kadar iyiyseniz, iyi takımsanız, güçlü takımsanız rakibinizden, top bendeyken zaten yetenekliyim ya. Ama top rakipteyken topu kazanma saniyem düştüğü, e, düşük olduğu zaman yeteneğim ortaya çıkar.
Yeteneğim ortaya çıkar.
Aramdaki güç farkı da bir kaçırırsın, direkten döner, atarsın, atarsın, atarsın. Sonra aslında biraz da şımarıklık yapayım. Bu istatistik konusunda G T Spor'da çalıştığım dönemde hep şeyi merak etmişim. Sağ olsun orada çok iyi bir iki asistanım var, Mehdi ile Çağan. Onlara da dedim ki ya dakika dakika alabiliyor musun? Skora bağımlı. İşte bir sıfırken alalım bir de falan diye. Şimdi o biraz yayıldı biliyorsun.
Evet.
Biraz sonra da göreceğiz zaten. İlk yarı top, bir de bunu çıkaracaklar göreceğiz inşallah. Top ilk yarıda rakipte kaç saniye kaldı aldıkları zaman, ikinci yarıda ne kadar kaldı? Fark olduğunu göreceğiz. Bunu sağlayan sadece Konyaspor'un sıkı, sert oyunu değil, Fenerbahçe'nin daha fazla oynamasına imkan vermesi.
Müsaade etti birazcık.
Bu da tamamen üç sıfırla ilgili bir olay. üç sıfırdan sonra tıpkı iki gün önce Galatasaray maçında olduğu gibi bu kez geçiş oyunlarıyla daha fazla pozisyon bulma şansım var. Bugün beklediğimden daha aşağıda kontratak yakaladı Fenerbahçe. Bir tanesini golle yaptı.
Evet.
Gol yaptı. Ee, onun için ben eleştiremem. Rahat kazandı işlemem. Rahat kazandıran kapasitedir ve mücadeledir, coşkudur. E, maçı rolantiye almak da tamamen futbolun doğasında vardır. Skorla ilgili bir olaydır.
Ne kadar gidin dese de hoca o ister istemez e, o şekilde olmuyor yani.
Veya tabii dünkü Trabzon Beşiktaş maçı gibi. Yani şimdi o maçtan sonra skora bağımlı olarak o kadar o antrenör eleştirdi. İki antrenör ben bence başarılıydı. Yani dünkü şu anda Trabzon Beşiktaş maçını konuşmadığım için bugüne dönecek olursak.
Sıfır. Sonra dört sıfır, dört sıfır oldu. Tedesco Zeki Murat Göle'yi yine öptü, sarıldı, kucakladı. Tribünler Tedesco diye bağırıyor. Ederson, ondan sonra tüm takım şu anda alkışlanıyor. Fenerbahçe'de Asensio perdeyi kapatan futbolcu oldu. Ee, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Fenerbahçe dört sıfır kazandı. Şu anda çok acayip bir şeye bakacağım. Sevgili dostlar, çok acayip bir şeye bakacağım. Bir dakika. Sevgili arkadaşlar, bir puan durumunda bir şeye bakmam lazım. Şimdi bir kere Fenerbahçe ikinci. Onu söyleyelim. Sakaryaspor Hatayspor üç sıfır yenmiş.
E, Fenerbahçe ikinci oldu. E, bunun altını çizerek belirtelim. Fenerbahçe ligde ikinci sıraya çıktı. Ama bir dakika, nerede? Niye gelmiyor? Neden gelmiyor? Geldi. Neden geldim? İstanbul'a. Arkadaşlar bol bol beğeni rica ediyorum. Sizlerden süper chat yorumlarınızı da bekliyorum. Arkadaşlar Mert Müldür kırmızı, o yeşil. Bırakın abi şu kırmızı, yeşil, mavi olaylarını. Hakem misiniz? Maç mı izliyorsunuz? Bırakın şimdi, yok o kırmızı, bu yeşil, bu bilmem ne. Ya bir keyif alın şu futboldan be. Aman vallahi billahi yani. Bıktırdınız vallahi billahi. Bazıları çok bıktırdı ya. dört sıfır kazandı oğlum. Adamlar kütür kütür top oynadılar. Çatır çatır top oynadılar. Galatasaray kütür kütür top oynuyor, kazanıyor. E Konyaspor'da kütür kütür çatır çatır top oynayınca diyoruz o zaman bak ne güzel oynadı Konya diye. Kazandı abi adamlar ya. Bırakın abicim ya. Ne Mert Müldür'ü, ne kırmızısı, ne bilmem nesi. Ne yapıyorsunuz abicim ya? Allah aşkına bırakın yani ya. Oh, bomboş yorumlar böyle. Kazandı abi adamlar. Adam kazandı yine yani. dört sıfır kazandı bu defa. Ya insanların bu tavırları çok acayip. Ligde en çok gol atan takım şu anda Galatasaray ve Fenerbahçe. otuz altışar gol. İki takımda otuz altı gol. otuz altı otuz altı. İsmail Yüksek Talisca'ya üçlü çektirmeyi öğretti. O bir iki üç yapıyor falan böyle. Çok acayip, çok güzel. Evet e, sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe dört sıfır kazandı. Fenerbahçe'de Talisca santrafor gibi, artık takımın santraforu gibi. Brann deplasmanında, Brann deplasmanında